Alves Kablo. Şimdi son enerji sektörü şirketlerinin performansından sonra, daha doğrusu yaklaşık yedi sekiz ay önceki yüksek performansından sonra düşüşünle beraber hani dediler ki sigara parasıyla niye Alves Kablo biriktiriyorsun? Bir enerji üreticisi değil, bir yazılımcı değil, kablo dediler. Şimdi geldiğimiz noktada öyle bir haber geldi ki, öyle bir KAP haberi geldi ki Alves Kablo'da acaba diyoruz bir erken yükseliş mi göreceğiz? Niye? Biz hala toplama evresindeyiz. Biz hala haftadan haftaya, cumadan cumaya sigara paramızla Alves Kablo biriktiriyoruz. Europower'dan sonra Alves'te gelen haber yirmi iki milyar T L'lik ihale adımı atılmış arkadaşlar. Bakın borsa filozofu bizlerle paylaşmış. Ayrıca çiftecinin bizlerle paylaştığı detaylarda T M S F tarafından yirmi iki milyar T L muamen bedelle satışa çıkacak H E S Hacılar elektrik sanayinin alımına teklif vermiş arkadaşlar. T M S F ödeme yapıldığını KAP'a bildirmiş. Bu büyük bir haber. Gerçekten bu haberle Alves Kablo hani nasıl söyleyelim büyükler içinde oynamaya başlayabilir. Bir hani derler ya, hani diyoruz ya bazen de bebek hisse bulun kendinize. Sürprizler bu bebek hisselerden gelir. Küçük sermayeli hani niş bir sektörde bulunan bu şirketler hani yarın öbür gün ya acaba mı biriktirdik biriktirdik ama işe yarayacak mı dediğimiz noktada öyle bir haberle gelir, öyle bir haberle gelir. Hani büyük BIST otuz içinde bulunan büyük sermayeli şirketler milyon milyon dolarlarla işler yaparken şu kadarcık yükselirken küçük sermayeliler onun yüzde onu ile bir iş yapmaya başlasa devasa yükselişler, ikiye üçe katlamalar görebiliriz. Bakalım Alves Kablo'yu seçtiğimizde hani hiçbir zaman pişman olmadık. Gerek Europower'da gerek Alves'te. Çünkü vademiz uzun ama keşke daha fazla aşağıdan alma fırsatımız olsa. Keşke diyoruz. Takip edeceğiz. Alves Kablo'yu da takip edeceğiz. Cuma günü de yeni sigara paramızla, bir haftalık sigara paramızla alış fırsatını da sizlerle buradan yine paylaşırız. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.